Didn't go long five setters, but clean volleyball being played.
Voleybol, dünya genelinde futbol ve basketboldan sonra en çok ilgi gören spor branşıdır. on sekiz metre uzunluğunda ve dokuz metre genişliğinde bir alanda oynanır. Bu alan bir fileyle iki eşit parçaya bölünmüştür ve bu filenin yüksekliği erkekler müsabakalarında iki metre kırk üç santim, kadınlar müsabakalarında ise iki metre yirmi dört santimdir. Takımlar sahaya altışar oyuncuyla çıkar ve her takımda en fazla altı tane de yedek oyuncu bulunur. Oyunda amaç topu rakip takımın saha zeminine düşürmek, kendi yarı saha zeminine düşmesini ise engellemektir. Top oyuna servis atışıyla sokulur ve ralli başlar, herhangi bir takımın zeminine veya saha dışında zemine düşmesiyle ralli sona erer. Takımlar topu en fazla üç defa temas ederek karşı sahaya göndermelidir. Ayrıca bir oyuncu arka arkaya topa temas edemez. Topa vücudun herhangi bir yeriyle vurmak serbesttir. Voleybol beş set üzerinden oynanır. Setlerde yirmi beş sayıya ulaşan takım o set galip gelmiş olur. üç set alan takım müsabakayı kazanmış olur. Setlerde iki iki eşitlik olması durumunda on beş sayılık son bir set oynanır. Setlerde yirmi dört yirmi dört eşitlik olması durumunda takımlardan biri iki sayıyla üstünlük sağlayana kadar set devam eder. Oyuncuların sahada yeri bellidir. üç oyuncu önde, diğer üç oyuncu ise arkada yer alır. Takım oyuncuları pasör, smaçör, orta oyuncu, pasör çaprazı ve libero'dan oluşur. Her takımın her set, en fazla iki mola ve altı oyuncu değişikliği talep etme hakkı vardır. Voleybolda savunma yaparken veya hücum yaparken belirli teknikler kullanılır. Bunlardan en önemlileri servis, parmak pas, manşet, blok ve smaçtır. Voleybol maçları bir baş hakem, bir yardımcı hakem, iki veya dört çizgi hakemi ve masa hakemleri tarafından yönetilir. Maç esnasında sadece baş hakem ve yardımcı hakem düdük çalabilir. Voleybol hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek istiyorsanız şu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video işinize yaradıysa lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.